Evet. iki bin yirmi beş yılından saniyeler, dakikalar, hatta günler kaldı arkadaşlar. Bugün pazartesi. Selamünaleyküm öncelikle. Herkese hayırlı işler, hayırlı kazançlar diliyorum. Bugün pazar. Bizim burada pazar kuruluyor. Pazara gidiyorum. Şimdi uçak kazaları olmaya başladı. Kazalarla alakalı birçok haberler geliyor. Herkes uyarımdır. Bu iki bin yirmi beş yılı yılbaşını herkes mümkün mertebe evinde geçirsin arkadaşlar. Yılbaşında zaten biz kutlamıyoruz ama yani kutlayanlar için diyorum. Dışarıda pek fazla olmamasını tavsiye ederim. Çok güzel bir hava var. Şimdi pazara gireceğim. Şimdi bu bütün süreç, bütün alametler Hazreti Mehdi ve Hazreti İsa Aleyhisselam'ın İsa Aleyhisselam'ın zuhuratı için zemin hazırlanıyor demiştim. iki bin yirmi beş itibariyle birçok şeyi yaşayacağız, göreceğiz. Depremler, seller, felaketler, tsunamiler. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Ne haber abi? Şükür şükür. Kolay gelsin. Evet. Nasılsın abi? Sağ ol abi, sen nasılsın? Hayırlı işlerin olsun. Görüşürüz. Sağ ol abim benim. Artık sürekli pazara gelmekten bütün herkes esnaf tanır oldu bizi.
Ama yine de isterse de hesaplaşır.
Evet beyler. Dediğim gibi Büyük Orta Doğu Projesi'nin ikinci sınırları çizildikten sonra depremle büyük bir kaos bizi bekliyor. Türkiye sıkıntılı. Hayırlı işler beyefendi. Kolay gelsin. Nasılsın?
Evet. Bazen esnafın içinde olmak gerekir arkadaşlar. Ne haber? Sağ ol kardeşim, geleceğim sana da şimdi. Kolay gelsin. Allah'ın izniyle, meleklerin yardımıyla içinizdeki umudunuzu kaybetmeyin. Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmayın. Hayırlı işler abim benim. Kolay gelsin. Nasılsın? Sağ ol abim benim. Allah razı olsun. Allah razı olsun herkesten. İçinizdeki umudu asla kaybetmeyin. Şunu bilin ki dünya hayatı tekamül süreciyle, herkes tekamül sürecini yaşar. Önemli olan dil ve kalbin birleşmesidir. Allah'a olan sevginizdir, saygınızdır. Yaratılan her şeye saygı ve sevginizi gösterdikten sonra hiçbir şeyden korkmayın abi. Hiçbir şeyden. Allah büyük. Hak Mevlam büyük. Bugün İsmail Ernur hocamı dinledim. Celceletiye kasidesiyle alakalı bazı konulara değindi. Ben de sizlere zaten Celceletiye kasidesinin ne kadar önemli olduğunu söylemiştim. Allah vatanı, milletimi, ülkemi korusun. iki bin yirmi beş yılı üç ayların başlangıcına denk geliyor. Herkes ayağını kendine çeki düzen versin.
Böyle ne yapıyor? Dersin ki bir tane kes, içine bakarsın.
Allah'a emanet olun. Bu arada İsma-, İstanbul işgal edilecek dedim havadan. Bunu Ruslar yapacak. Haberiniz olsun. Zaten Ernur Hocam da aynı şeyi söylüyor. Allah yardımcımız olsun.